Yazıklar olsun bize. Şehit olanlara bakın ya, yaşlarına bakın bakın ya. Empati yapın, yerine koyun. Güvenlik görevlisi şehit olacak. Yok öyle ya ama. Benim askerim evladım ucuz değil. Ekmek buldurmazlar. Bak bunun birisini yapsınlar Avrupa'da, Amerika'da. Kalkacaksın sen o örgüte terör örgütü diyemeyeceksin. Ekmek yiyemezsin ekmek. Çık da yap bakayım. Hadi. Git de Amerika'nın ortasında IŞİD'i savun. Git de Avrupa'nın ortasında terörü savun. Sana ekmek yedirmezler. Soluğu nerede alacağım belli olmaz. Kalkıp bize demokrasi dersi vereceksiniz, ha, hukuk dersi vereceksiniz, hak ve hürriyetler dersi vereceksiniz. Kusura bakmayın. Samimi olun kardeşim, ne istiyorsunuz ya bizden ya? Ne istiyorsunuz bizden ya? Toprak mı istiyorsunuz? Bir karış alamazsınız. Benim askerimi şehit mi ediyorsun? Bunu misliyle karşılık vermek ne demek? Ya size gün yüzü göstermeyeceğiz. O sahada göreceksiniz siz. Benim garip kurabam, her şeyim, çoluğum çocuğum oralarda şehit düşüyorsa bu vatan millet için bizim konuşacak başka hiçbir şeyimiz olamaz. Bu vatan kolay kurulmadı. Bu ülkenin 2500 yıllık kara ordusu var. Türk milletin. Neyi, kim kime neyi anlatıyor? Bak hodri meydan çekiyorum. Kardeşim hesabınız ne, derdiniz ne? Ne istiyorsunuz? Açık açık konuşun. Herkes eteğindeki taşı döksün. Yok o siyasi parti öyleymiş, bu siyasi parti böyle. Değil, bu siyaset meselesi değil. Bunu geçti. Bu millet bunu bilecek. Bunu anlayacak. Öyle akan kan yerde kalmayacak. Bilmem ne klişe sözlere benim karnım tok. Bu mesele bitecek.